Evet arkadaşlar merhaba, Sibela yayınına hoş geldiniz. Bizi Instagram'dan, YouTube'dan takip etmeyi, bu hesabı diğer hesabı ekleyip bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Evet, ne yapıyoruz? Bugün alev kartlarıyla bu hafta bizim için neler var neler yok. Biz neler duyacağız, aklımızdaki kişiyle alakalı bir sorun var mı, neye dikkat etmeliyiz gibi genel olarak haftalık bir rapor alalım bakalım. Bizim için neler var zamansız bir zamanda etkileşimde olan takipçilerin niyetine diyoruz canım, canlı yayınları sakın kaçırmayın. Evet, gerçekle yüzleşme zamanınız gelmiş arkadaşlar. Geçmişte yaşadığınız ama bazı üstünü örttüğünüz gerçekler ortaya çıkacak. Artık bu düşüncelerinizin kontrolünü kaybedip yaşadığınız bu hasreti, o sıkıntıları, o durumları, o üzüntüleri biraz gün yüzüne çıkaracaksınız. Belki de gizlediğiniz bir şeyler var. Çünkü bununla alakalı ufak bir yolculuk görünüyor ama güçlü durmaya devam edin. Bu güçlü durduğunuz an yaptığınız politik davranışlar sizin ertelemeye çalıştığınız bazı şeylerle ilgili hayatın bir tık yavaşlamasına, korkularınızla yüzleşmenize ve bazen geçmişten getirdiğiniz o enerjilerden vazgeçip yaşadığınız baskılar yerine artık teslimiyet noktasına gelmenizi ve hiçlik mertebesine belki de fark etmenizi, anın anlamını çıkarmanıza sebep olacak. Geçmişi bırakın ve sadece anda kalın. İşte o zaman gerçek özgürlüğü hissedeceksiniz. Aşkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.